Bugün Yeşiltepe Mahallesi'nde 700 metrekare arsa içerisinde çok lüks, çok hoş ve gayet geniş bir villa tanıtımı için geldim. İyi seyirler. Villamızın şu an kamelya bölümündeyiz ve burada bir barbeküsü var. Duvarlar taş duvar olarak bezenmiş, çok hoş olmuş. Işıklandırmaları da gayet muntazam ve şık duruyor. Havuzumuz, yüzme havuzumuz çok fazlaca geniş. Ve bu bölümde de yarı kapalı otoparkımız var. Gayet geniş bir sosyal alan tasarlanmış, güneş kırıcıların şıklığı ve gayet geniş olması büyük avantaj. Buraya büyük bir masa sandalye atıldığı zaman çok geniş bir aile, sevdiklerimizle birlikte zaman geçirip sohbet edip bu evin tadını çıkarabiliriz. Üzgünüm. Evimizin peyzaj alanlarını da görmüş bulunmaktayız. Çam ağaçları, hemen bu alanda da zeytin ağaçlarımız var. Gayet bir sanırım 8-10 yıllık zeytin ağacı. Burası evimizin giriş bölümü. Hol kısmında hemen bu alanda vestiyerimiz. Devamında bu bölümde mutfağımız var. Bu bölümde de oldukça geniş kare bir salonumuz var. Yüksek tavan, aydınlatmalar çok hoş olmuş. Doğalgaz ve klima tesisatlı ve full, şöyle de bakabilirsek eğer İsmet Bey, manzarası da çok hoş. Full havuz manzaralı. Evet, mutfak bölümünü görmüş müydük? Ankastresi de hazır.
Üç tarafı da dolaplardan oluşmuş bir mutfak bölümü. Lake mutfak tasarlanmış. Kirli beyaz renk kullanılmış. Ve Arçelik marka ankastremiz de hazır burada. Bu alanlardaki ışıklandırmaların da hoşluğu ince bir detay. Salona geldiğimiz zaman bu alanda salondan bağımsız bir tuvalet banyosu var. Bu alanda da bir yatak odası var. Evimizin bu katında her biri ebeveyn banyolu olmak üzere 3 yatak odası, bir de giyinme odası var. Bütün yatak odaları oldukça geniş. Çift kişilik gayet geniş, o standartın üstünde yükseklikte, genişlikte bazayı, komodinleri, gardıropları alacak şekilde oldukça geniş olmuş. 60'a 120 granit damarlı seramiklerde çok hoş ve sade duruyor.
Ve ebeveyn banyosu da oldukça şık. Hilton lavabosu var. Buradaki odamızı en son göstereceğim. Orada balkonu da var ve giyinme dolabı, giyinme odası da var. Bugün gayet serin bir hava var. Didim oldukça sıcak geçiyordu. Yalnız bugün sanırım kış gelmeye başladı. İkinci yatak odamız ve pardon, evet bu katta ikinci yatak odamız. Toplamda 4 yatak odası var. Biri alt katta. Bu kattaki ikinci yatak odamızı görüyoruz. Ve yine aynı şekilde oldukça geniş olmuş. Ve bütün odalarında da balkonları var. Buradaki lavabosu benim çok hoşuma gitti. İnsan ellerini yıkarken bile bu kadar özel hissedebilir. Çok şık duruyor. Ve çok da kullanışlı olmuş çekmeceleriyle birlikte. Ve buradaki yatak odamız yine aynı şekilde çok geniş. Burada gardıropları olan bir giyinme odası diyebileceğimiz şekilde oldukça geniş bir alan var. Ve burada da banyo tuvaleti var. Işığını yakayım. Evet. Buranın lavabosu da daha farklı olmuş. Balkonuna da bakalım mı? Banyo tuvaleti gördükten sonra balkonundan havuz bölümünü ve şu çevresini bir görelim. Full doğa manzaralı yeşil tepe.
Doğalgaz klima tesisatlarımız var. İskanı var. Deprem yönetmeliğine uygun evimiz. Sıfır zaten bu evimiz. Yakın civarlarda İsmet Bey anlatabileceğiniz çevreyi de siz anlatın dilerseniz. Marketlere yakın.
Yakın evet.
Evet. Burada bir de ayrıyetten büyük bir yüzme havuzu olan sosyal tesis varmış. Doğru biliyorum değil mi?
Evet, evet.
Evet. Orayı da görmüştük.
Marketi, camisi, büyük market, olimpik yüzme havuzu, toplu ulaşım içinden geçiyor.
Marketi, camisi, büyük marketi, olimpik yüzme havuzu da var. Toplu ulaşım da geçiyor bu civardan.
En yakın denize 5 kilometre.
En yakın denize de 5 kilometre mesafede. Ve 700 metrekare arsa içerisindeki bu villanın şöyle üst katından manzarasını da bir görüyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Buranın fiyatı hakkında İsmet Bey 18 milyon TL.
18 milyon.
Daha farklı fiyat aralığında yerlerimizde mevcut. Hoşça kalın. İzleyen oldu mu?